Herkese merhaba. Yeni bir Halloween makyajıyla karşınızdayım. Bugün vampir oluyoruz. İzlediğim dizi ve filmlerden, yani Alacakaranlık ve Vampir Günlükleri serisinden sempati duyduğum, bana çok havalı gelen ve sonrasında da olmak istediğim yaratıklar kendileri. Bu yüzden de bu Halloween'de size vampir makyajını çekmek istedim. Biliyorsunuz ki vampirler ölü, bu yüzden de genelde beyaz tenli ve solgun olurlar. Ben de o yüzden olabildiğince kendimi beyaz yapmaya çalışıyorum. Açık renkli ürünler kullanarak üzerine pudrayla daha da bir beyaz görüntü vermeye çalışıyorum. Pudramı çok yoğun bir şekilde sürüp öylece bırakıyorum ve göze geçiyorum. Gözümün altına kahverengi, bordo tonlarında bir kalem sürüyorum. Çünkü yorgun, kızarık, uykusuz görünmesini istiyorum gözlerimin. Alttan eyeliner tarzında bir biçimle yapıyorum. Daha sonra üstten siyah renkle tamamlıyorum. Böylelikle gözlerimize daha yoğun bir bakış veriyoruz. İnsanların bize bakmasını sağlıyoruz. Onlar bize baktıktan sonra da onları ısırıp kanını emiyoruz. Sonra fara geçiyoruz. Yine aynı şekilde soğuk kızıl tonları kullanıyorum. Çünkü kanım olmadığı için kızıl rengine ihtiyaç duyuyorum. Farla birlikte dağılan keskinliğimi tekrardan pudra yardımıyla keskinleştiriyorum. Tabii ki o yetmiyor ve iyice yüz hatlarımı keskinleştirmek için kontüre başlıyorum. Kontür için de en soğuk ton olan gri farla kontür yapıyorum. Aslında vampir makyajın amacını şöyle söyleyebilirim. Yüzünüzü solgunlaştırıp diğer yaptığınız bütün işlemlerle daha canlı bir etki sunmak istiyorsunuz. Çünkü o solgunluğu kapamaya, gizlemeye çalışıyorsunuz. Yüzümü daha aşağı doğru boyutlandırdıktan sonra artık yavaş yavaş pudraları süpürüyorum ve detay işlemlere geçmeye hazırlık yapıyorum. Burada uykusuzluğun ve ölmüşlüğün verdiği gözaltı kızarıklığını yapmaya başlıyorum. Yavaş yavaş yoğunlaştırarak gidiyorum. Artık en önemli yere geliyoruz. İnsan gördük, kanını gördük ve kana susadık. Gözlerimizin altında kırmızı kırmızı damarlar çıkıyor. Bütün vücudumuz kanı istiyor. İşte şimdi tam olarak onu çiziyorum.
Biraz kırmızı, biraz da mor renk kullanarak gözaltı damarlarımı çizdikten sonra boynumdaki ısırığı yapmaya geçiyor sıra. Biliyorsunuz ki ısırılmadan vampir olamıyorsunuz. Her vampirin bir ısırık izi olmalı. O yüzden ben de kendim vampire dönüştüğüm ısırığımı çiziyorum. Isırığımdan hemen sonra ise dudaklarımı halletmeye çalışıyorum. Aslında genelde bütün diziler ve filmlerde göz makyajı, saçlar çok böyle alaturka bir biçimde oluyor. Ben de onu deniyorum ilk başta ancak renk hoşuma gitmiyor ve daha solgun dudağın daha hoş durabileceğini düşünüyorum. O yüzden dudağımın iç kısmına sanki yeni kan yemişim gibi hafif bir renk vererek dışarıya doğru daha solgun olmasını sağlayarak bir efekt veriyorum. Ondan sonra da tabii ki tekrardan çizime başlıyorum. Dudaklarımdan akan kanı çiziyorum. Geriye bir tek saçlarım kalıyor ve ona da başlıyorum. Vamp bir görüntü için saçlarımı arkaya doğru yağlıyorum, jöleliyorum, köpüklüyorum ve hazırlanmaya başlıyorum. Bundan sonra konuşmuyorum. İyi seyirler.